Günaydınlar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz.
Ne yavrum?
Biz böyle kahvaltılarımızı hazırladık şimdi.
Ne oldu bebeğim?
Oy lokumum, bunda bir kraker hastalığı var. Çocuğum krakeri var onun. Sürekli onun ödülünü istiyor. Yemeğini yedi.
Şey vereyim sana.
Şöyle kahvaltılarımızı da hazırladık.
Telefon koyacağım. Anne bak kaç yaşındasın. E tabi olabilir.
Yok hayır diyorsun ya elli.
Ben elli sekizdeyim. Girdim zaten de.
Olsun.
Şubat'ta girdim ya. Al da.
Asıl şu var. İnsan kendini kaç yaşında hissediyorsa odur.
Yo bence ya, yaş, o yaşta olması ve genç durması daha güzel.
Aynen. Maşallah maşallah.
Aa, ben öyle demeyeyim o yaşta olduğumuzu.
Aynen.
Nazarlıyorlar beni.
Oy kuzucuk, oy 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 severim ben seni. Acık bakın, acık bakın.
Niye iki tane kaş
Oy.
Da bak bulamadım.
Hayır anne.
Değişik değişik resim çekiyor. Onu da yedim acık çek.
Evet, tam çekim yapıyordum. Özgürcüğüm aradı. Onunla konuştuk. Şöyle, ay güneş harika ama şu var. Giresun'da nem daha fazla ya. Daha çok terliyorsunuz. Burada aşırı öyle hissetmedim. Biraz hissettim teri ama aşırı da değil. Evde olsam şimdi kaç kere giyinip çıkardım da. Bakın şu yeşillikler, her şey harika. Çok güzel. Buraların manzaraları güzel. Balkondan her yeri izleseniz o yeter. Zaten gezeceğiz akşama falan. Bunu öğlenden sonra ancak saat zaten oldu bir buçuğa doğru geliyor. Saat bir buçuktan sonra herhalde üçe doğru dörde atabilirsem atacağım inşallah. Hem etrafı izliyorum hem size elimden geldiği kadar çekim yapmaya çalışıyorum. Ama çok güzel, çok harika ortalık. Şu süsleri bir daha göstereyim. Geçen sene size çekim bakar mısınız? Boyamış. Çok güzel, çok. Harika olmuş. Bir buçuk diyorum. Neyse birazdan dışarıya çıkacağız zaten. Ablamın çiçekleri. Bu sene geç geldiğim için çiçeklerin açılışını göremedim. Güzeller güzel. Evet. Evet, şöyle bir dolaşacağız. Görümcemin kızıyla beraber arkadaşlar. Acık turlayalım dedik. Ortalığı da görsünler. Şuradan dayına şey bakacağım. Şu. Öbür tarafta da vardı. Hatta elliyeydi. Günlük zaten leke yapıyor sürekli iş yerinde de kullandığı için. Giysin. Değişti kuş.
Yelekler de moda bu sene çok.
Hmm, yarım yelekler. Takım.
Arkadaşım yarım alıyor. Hatta takım da yapmıyor. Kendi kıyafetini uyduruyor.
Duruyor.
Hepsine. Fizik de var tabii kızda. Kaldırıyor. Sana da çok yakışır ama.
Ha evet. <laughs> Ben yeleği çalışırken giyiyordum.
Zayıfsın ya. Değil mi?
Gömlek yelek.
Çok şık olur. Eskiden giyiyordum ben de çok zayıfken.
Ay abla sanki çok kilom var. Senin de abarttın abarttın var ya.
Kız azıcık verdim de iyi oldu kız. <laughs> Azıcık verdim. Burası sede, tesettür üstüne herhalde. Bu arada gerçekten çok sıcak. Diyorum ki sanki klimadan çıkmış gibi hissettim diyorum. <laughs> Evin içi daha serindi.
Aşkım. Ay <laughs> o ne aşkım? O ses ne?
Evet, Elsi'ye geldik.
Kaçıncı kat diyor abla?
Kaç yazıyordu?
Üç değil mi?
Üç galiba, evet. Bebek çocuk diyor, evet.
Bakacağım mı?
Burada mı?
Hı hı. Bakmak istiyorsan bakalım.
Bakayım çeşit var mı bakalım.
Hı hı. Geç ablacığım sen, ben peşinden geleyim.
Tamam bir tane. Elbiselerden şöyle. Bakıyoruz arkadaşlar. Çeşit buralarda biraz daha çok olduğu için.
Burada çok çeşit oluyor ya. Ay şunlar da çok güzelmiş.
Renkler.
Sade.
Bak onlar tam senin şeylerin de.
Evet, aynen. Abla şuna beş yüz lira vermem.
Dar. Ben de vereyim. Uygun yer varken hele de İstanbul gibi yerde. Yok be güzelim. Burada pek sarıcı bir şey yok.
Çıkalım yukarı.
Şunlar herhalde büyükler için. Aa bak şunlardan.
Şöyle var şunlar.
Şu kızlara göre bunlardan da var yukarıda.
Evet. Bak bunlar sana da.
Çok şık.
Bak şeyler böyle de var abla. Bak şunlara bak.
Hı hı.
Ama yakar bunlar çocuk ya.
Aynen çok kalın o.
Ne kadarmış?
Yazmıyor ki fiyatı.
Gel Cemre. Gidek, gidek, gidek.
üç yüz yirmi dokuz lira.
Gelin ben annemi
Fiyatına bakar mısın bir havlunun?
Sormuyorlar.
Maş. Maşallah maşallah. Kadın ikinci, üçüncü kat evet. Burada herhalde asansör.
Aman.
<laughs> Ben de bekleyeyim ki çalışacak. Ne yapalım? Ay. Yok. Mavisi. Yok çıktı. Çok da şık bir şey yok.
Sade düz genelde hep.
Aynen sadeler.
Aynen. Gel abi.
O senin iki yüzlük dediğin yerler güzeldir.
Oraya götüreceğim şimdi seni. Buradan çıkalım.
Ay canım.
Aynen.
Ha, bak burada da kapatmışlar.
Altın burası ya.
Benim anlamadığım.
Niye böyle yapmışlar ya?
Benim anlamadığım birinci kata koyun da.
Ha yani.
Ha, buralara niye paradan mı tasarruf ettim? <laughs> Bilemedim. Hı hı. Elif'e aldığım elbiseden.
Bu mu?
Şu. Geldi elbise bundan ya. Kaçtaymış?
Ha giymiş, giymişti gelirken.
Aynen.
Ne kadar?
Ben dört yüz, dört yüze mi ne aldım? dört yüz küsür hatta.
üç yüz doksan.
Yani güzelmiş. Yok. Mayolarına bakalım.
Mayolar.
Ne tarafa koymuşlar acaba?
Abla mayo görüyorum. Ha şurada. Şunlara bak abla ne kadar tatlı.
Ay gerçekten.
Çok güzelmiş. Ya kız çocuğu başka oluyor abla ya.
Az baksana pembişler pembişler. Paran olacak da hepsini alacağım.
Ay bak takımlar çok güzel. Ay üç yüz liraymış bir de.
Hiçbir şeymiş.
Aynen. Ha mayo.
Neyse buraya ayrıyeten yine bakarız kıza.
Ay şunlar çok güzel. Abla bu ne ya?
Fiyat işte diyorum ya sana, ben baktım da tabii bu kadar çeşit yoktu. Baktım derken bu kadar çeşidi hayatta yoktu da dört yüz elliden başlıyordu. dört yüz küsür.
Bu ne kadarmış? Şu da güzel.
Aynen.
Şu çok güzel.
Ondan beğendim aslında, bir tane alayım dedim.
Abla bak.
Uygundu bir ara fiyatı da üç yüz elli dokuz.
Peşin fiyat üç yüz altmış lira. Uygun aslında bu abla.
Olmadı öyle bir şey alırım, ne yapayım.
Evet güzel.
Bunu beğendim de aslında ben. Bir tane de yıldıraklı çok güzel vardı.
Evet aynen.
O nerede o? Ha, yeşili de var şöyle parlak.
Ha yıldıraklı.
Ama yok ya, çok pahalı. Yıldırağa da ne gerek var. Altı üstü kaç zaman giyecek. Ha, bu renkler de vardı.
Bu kadar mı var abla?
Aa, şunlar da var bak.
Nerede abla?
Şöyle de vardı.
Ama çok çeşit vardı önceden.
En güzeli hep bir şey almak.
Bence böyle.
Bir tane alacağım, tamam yetti gitti.
Bu neymiş? Ay bola şeysi Allah'ım yarabbim.
Üzerine giysin diye. Aa şu da bak farklı. Ama dört yüz doksan dokuz ya, nasıl bir şeysiniz?
Çok uygun şu.
Bence de en uygunu buydu.
Daha büyüğü yok herhalde bunun da.
Kaç yaşa göre?
Bu, bu ne? Bu ne kadarmış? Bu da güzel abla.
Hmm, o kaç yaşa göre o da fiyatının da pahalı olması lazım diye biliyordum.
Göremiyorum ki. Görebiliyor musun abla? Hah, baksana.
Ha üzerinde yazıyor.
O daha iyi abla, iyi.
Aa iyi. Bu da iyi. Bakalım dur.
Aynen.
Evet, geze geze şimdi baka baka gidiyorum. Kıza bulduk neyse iki yüz otuza bir mayo. İyi oldu. Çok fazla pahalıya hiç gerek yok. Yarın havuza götüreceğiz onu görümcemin kızıyla. Yasemin'imle beraber gideceğiz Allah izin verirse. Çocuklar iki eğlensinler. Bakalım hayırlısıyla. Bunları da bir gezdirelim. Geçen seneki gezdiğim yerlere bakıyorum. Görümcelerimle yine geleceğiz de buralara. Yine de şöyle doğru bir bakayım. Anacığıma da giderken uzun kollu bakacağım buralardan. Ne ararsanız var. Başka bir yere gitmeye gerek bile yok. Dükkan dükkan her taraf zaten.
Şimdi bir tane daha.
Allah hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Her çeşit var. Bakalım şöyle gezinmek parayla değil ya.